Şimdi şöyle bir pantolon var. Şurası pot yapıyor. Ve iç gösteriyor birazcık. O yüzden bu no. Geçen gün aldığım eteğin üstünü buldum. Takım yapılabilir yani. Şimdi şöyle bir elbise denedim. Ama şuralarındaki dikişleri dalga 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 yani. Sırtında da bir numarası yok. Boyu da şöyle. Ben 1.70 civarlarındayım. Tam boyumu bilmiyorum. 1.74 diyenle de aynı oluyorum. 1.72 diyenle de aynı oluyorum. O yüzden 1.70 deyip geçiyorum yani. Ama böyle. Güzel fakat wow olmadım ya. Şöyle bir elbise var. Çok aşağıda yani bunun birazcık iplerini kısalttırmak gerekiyor ama sırtı falan çok güzel. Sateni de tok bu arada yani. Hani incecik satenlerden değil. Ama şurasında bir defosu var. O yüzden başka bedenini bulabilirsek bunu alacağız. Böyle bir elbise var. Sırtı da şöyle. Ama şurasını beğenemedik. Aslında rengi de yakıştı. Garip bir şekilde. Bu renk hiçbir şey giymiyorum. Bu tonda yani. Ama şurası
Ben hızlıca bir giyeyim.
bilemiyorum. Oh, oluyor mu? Ama sanırım şöyle sonuna kadar götürmek gerekiyor ha? Evet oluyor. Aa, elimi keseceğim ben böyle. Muhtemelen. Kesmiş bile olabilirim şu an elimi. Ama yani yapıyor. Bakın. Gayet eşit bir şekilde. Şu küçükler var tabii ki aralarda kaçıyor ama.
Yoruldum. Evet, eve geldim. Mahvoldum. Yani onu söyleyeyim. AVM'deki klimalarda bir sorun mu vardı bilmiyorum ama bir çalışana sordum, çalışmıyor dedi. Yani size anlatamam. Size anlatamam. Sabah makyaj yapmıştım. Hiçbir şey kalmadı. Kabinin içinde böyle bunalım yaşadım yani içeride. Çok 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 havasızdı. İnsan yoğunluğu da zaten çok fazla indirimden dolayı falan ama yani gerçekten anlatılmaz bir durumdaydım. Birazcık ortalıyım mı? Sanki çok ortalı değilim gibi. Evet, şimdi daha iyi sanki. Çok fazla bir şey bulamadım bu arada. Zaten indirim dönemlerinde genelde çok fazla bir şey bulamıyorsunuz. Çünkü güzel olan şeyleri zaten alıp hemen bitiriyorlar. Geriye böyle saçma sapan antin kuntin şeyler kalıyor. Bugün içime sinen şeyler oldu. Bedenlerini bulamadım. Bedenlerini bulabildiğim şeyleri almaya çalıştım. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Öncelikle şöyle bir şort aldım. Siyah dümdüz bir şort. Böyle ketenli pamuklu bir kumaşı var. İki katman şeklinde, üstündeki çok ince bir kumaş. Altında ise astarı var. İçi gösteren bir parça olmuyor. Gayet güzel kapatıyor. Bunun sadece medium bedeni vardı. Denedim. Üzerime böyle tam cuk diye oturmadı ama hani emanette durmadı. Gayet iyiydi. Kumaş kalitesinden dolayı, yani çünkü biliyorsunuz artık her şey polyester falan. Ketenli pamuklu bir şey bulunca almak istedim. Fiyatı da çok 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 düşmüştü. 500 lira mıydı? Öyle bir şeydi. O yüzden aldım yani, siyah dümdüz şort aslında. Şöyle bir pantolon aldım. Buna bayıldım. Üzerimde çok güzel durdu bence. Şöyle yanında gold detaylı bağlama yerleri var. İçinde bir şort var. Altı tamamen transparan iniyor. Çok güzeldi. Üzerime de yani bence iyi oldu. Medium bedendi bu da. Ama medium olmasına rağmen güzeldi yani. Bence tam benim bedenim buymuş bu pantolonda. Öyle düşünüyorum. Small'unu arama gereği hissetmedim mesela. Ah işte bu. Yani buna bayıldım ya. Buna bayıldım. Bunun lütfen bakın. Lütfen. Small'unu bulabilir miyim? Yani bu X small şu anda benim aldığım. X small'unu aldım ama yani içim rahat etmedi almadan. O yüzden aldım. Bunun etiketini koparmayacağım. Başka zaman gittiğimde eğer small'unu ya da medium'unu bulursam onlardan birini alırım. Bunu iade ederim. Bu evde bekleyecek bir süre. Bayıldım. Çok güzel. Kumaşı da çok güzel. İnişi de çok güzel. Şu öndeki detayı çok çok iyi duruyor. Bilmiyorum yani ben çok beğendim. Belime tam oturdu. Bunun birazcık daha small'u olsa ve böyle daha aşağıda dursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum aslında. Small'unu da o yüzden istiyorum birazcık daha. Ama bakalım, umarım bulurum. Bu parçayı denesem mi denemesem mi diye karar verememiştim. Çünkü Askıda güzel durmuyordu. Ama üzerime denediğimde çok beğendim. Bikini üstüne falan giymeyi düşünüyorum. Rengi de bence çok çok tatlı bir kırmızı. Her kırmızı bana yakışmıyor ama bu kırmızı bana oldu. Gerçekten çok güzel bir elbise. Şöyle kayık yaka duruyor. Boyu, üstünüze oturuşu falan filan her şey çok çok güzel. Bikini üstüne giyme sebebim de yani zaten şöyle içiniz gözüküyor. O yüzden ben bunu bikini üstünde çok çok tatlı şekilde giyerim diye düşünüyorum. Altına şıpıdık terliklerle çok şeker olur. Böyle bir elbisem var. Ben bunu daha öncesinde aramıştım. Beğendiğim bir elbiseydi. Bulamamıştım small bedenini. Bu sefer gittiğimde buldum. Bu ön kısmında fırfırları olan bir elbise. Sırtı tamamen çapraz ip şeklinde geliyor. Şöyle boncukları var uç kısımlarında. Alt kısmında ise derin bir yırtmacı var. Bu yırtmaçlı olan yerlerinde de yine fırfırları var. Aynı şekilde. Ben üzerimde duruşuna wow çok güzelmiş falan olmadım ama gayet tatlı yazlık bir siyah elbise olarak gördüğüm için bunu almak istedim. Şehirde giyinmeye uygun olduğunu düşünmüyorum. Birazcık iç gösteriyor. Ama zaten tatil için aldım. O yüzden çok okey. Zara'da başka bir şey bulamadım ve oradan umutsuzca Bershka'ya gittim. Neden umutsuzca? Çünkü Bershka'da hiçbir şey bulamıyorum. Kendime göre bir şey bulamıyorum yani. Bence daha genç yaşlara hitap ediyor. Yani lise çağında falansanız okey ama benim yaşlarıma doğru orada bir şey bulmanız pek mümkün olmuyor. Fakat şöyle üçlü bir toka seti buldum. Renkleri bence çok tatlı. Güzel bir üçleme olmuş. O yüzden bunu almak istedim. Bunun fiyatı bu arada düşmüştü. Şu an yazan fiyat değil. Bu da indirimdeydi yani. Şöyle bir kolye aldım. Yine yazlık elbiselerle takmak için uygun olacağını düşündüm. Şöyle de küpeler aldım. Bunlar bununla takımı bilmiyorum ama değillerse bile uyumlu olacaktır. Yani eğer istersen beraber de takabilirim. İstemezsem ayrı ayrı da takabilirim. O yüzden gayet iyi oldu benim için. Bu şekilde oldu yani. Yani ben böyle alışverişe giderken tek parça bir üst ve tek parça bir alt giymeyi seviyorum. Çünkü bu da şortlu bir parça. O yüzden benim için çok rahat oluyor. Çıkarıyorum, çıkarıyorum ve bitiyor yani. Bir daha böyle gömlekli falan şeyler. Alışverişe giderken aklınızda olsun. Rahat, konforlu şeyler giymeye çalışın. Çünkü ben birkaç kere bunun hatasını yaptım ve sinir krizi falan geçirecektim yani. Asla yapılmıyor. Bence alışverişinizi de çok etkiliyor. O yüzden dikkat edin.
Şu sıra dereotlu peynirli. Bunların içinde hindi füme var. Hindi füme jambon. Cheddar peyniri, kaşar peyniri var. Bunlarda direkt olarak Nutella var. Üzerine de birazcık böyle toz şeker attık. Günaydın. Anıtkabir'e gidiyoruz. Kalk kalk kalk. Kalkın adoslar. Ay bu ne saç kız. Keşke böyle uyumasaydın kanka. Ha? Şuramda bir şey çıktı ya, bese gibi. Ne olduğunu bilmiyorum. Gözlemliyorum ama. Evet. Çok güzel bir gün. Anıtkabir'e gideceğim. Çok mutluyum. En son üniversitedeyken gitmiştim. Yani bundan 3-4 yıl önce gitmiştim sanırım. Yani o kadar gitmek istiyordum ki anlatamam. Şimdi hızlıca hazırlanıyorum. Tamam mı? Gidiyorum. Çok hızlı hazırlandım. Çok hızlı, çok hızlı geç kaldım çünkü.
Bağlanıp uyuyacağım.
Nasıl yani?
Vallahi çok fena uykum geldi. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge. Video böyle çıkacak değil mi?
Felaket, en başa bunu koyacağım.
Aslanlı yola da gidelim.
Adı esas duruş. Nöbete var.
Hemen hızlıca bir oda turu çekiyorum. Buradan böyle girince bu tarafta klasik banyo var. Banyo şu şekilde. Biz tabii birazcık dağıttık. Şöyle. Otele de yeni geldik bu arada. Çok yorgunum. Şeyini sevdim burada böyle üçlü ayna oluşunu ve ışıklandırmasını bayağı sevdim. Burası bu arada Hilton Ankara. Çay kahve köşesinin karşısında böyle bir boydan aynamız var. Sonra burada böyle yatağımız var. Aslında güzel bir manzaramız vardı ama şu anda karanlık olduğu için gözükmüyor tabii ki. Burada böyle bir masa alanımız var. Tabii ki de bir sürü eşya koydum ama televizyon var. Şu tarafta da valiz koyma alanı var. Ama şu anda valizler hep açık ve çok kötü gözüküyorlar. O yüzden onları göstermiyorum. Bu şekilde yani. Böylelikle oda turumuzu da yapmış olduk. Şeker bir oda bence. Birazcık kirli misiniz? Bu arada bugün Anıtkabir'i komple gezdik. Müzesini falan da gezdik ve biz genelde böyle okuyarak geziyoruz. O yüzden çekemedim ki zaten içeride fotoğraf, video falan çekmek yasaktı. Tabii ki de çekmedim yani. Çıktıktan sonra güzel bir yemek yedik. Aspava gibi ama aspava değil. O tarz bir şeyler yedik ama böyle kebap falan gibi. Sonra bir arkadaşımızla buluştuk ve otele geldik. Şimdi uyuyacağız. Yarın sabah da erkenden uçağımız var. Geri dönüyoruz. Bu şekilde. Şimdi ben makyajımı falan temizleyeceğim. Ve hemen yatacağım şekerim. Öyle yani. Geldim. Evdeyiz. Evet, Aysima Hanım'ı hastaneye götürme işi tabii ki ablasına kaldı. Tabii ki.
Yani.
Evet. Ne oldu gözüne?
<laughs> Şey olamaz mı?
Yap açıklamana.
Gözüm çok kötü, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Umarım iyileşir. Ne diyeyim ki?
Ha, geldik, tamam.
Bizi hiç güzel çekmiyor.